Evet, dersime hoş geldiniz. Dersimde class'ın 6. ve son dersini işliyoruz. Şimdi bu bayağı bir önemli. Bu dersimizde time class'ımıza toplama, çıkarma, çarpma ve bölme ekleyeceğiz. İşlemleri ekleyeceğiz. Bayağı güzel şeyler ekleyeceğiz. Haydi başlayalım. Şimdi peki buna toplamayı nasıl ekleriz? Mesela ben şöyle bir şunları şunu silelim mesela şöyle print 10 artı 5 diyorum. Ve 15 yazıyor, tamam. Şurada 15, şu 10.45, şu 10.45, şu 10 15 de bu, tamam. Peki ben bunu nasıl CTRL şu artının üzerine tıkladığım zaman altı bir şey çıkıp ben onu tıklıyorum ve gidiyorum. Burada bir sürü şey var gördüğünüz gibi. Add fonksiyonu var burada. Add, add. Burada add. Peki bu add ne demek? Şöyle bunu kapatabiliriz. Şöyle CTRL'ye geldiğim zaman artının üzerinde gözü add çıktı. Ben buraya eksi desem ne olurdu? Sub çıkacak. Yani bu artı ile eksinin kendi özel birkaç şeyi var. Add'de ne çıkıyor? Artı add çıkıyor. Tamam. Şimdi demek ki bizim artı toplama için add adlı bir metot oluşturmamız gerekiyor. Hemen oluşturalım. Add. Nerede add'imiz? Şu. Bu other bir tane self parametresi var, bir tane other parametresi. Peki hangisi self, hangisi other? Gördüğünüz gibi iki tane var. İlki yani şu self, bu da other oluyor. Şu other. Tamam. Bu kadar basit. Peki. Öncelikle isterseniz iki tane saat oluşturalım. Saat 1 diyelim. 10.45. Saat 2 diyelim. Bu da 5.15. Bu 10.45 olacağına 10 onu 10 geç olsun, tamam mı? Öbürü de time 2 20 geçsin. Ben bu ikisini toplasam ne olur? 12, 12 buçuk. Değil mi? Aynen öyle. 12 buçuk. Hı-hı. Hemen toplama fonksiyonu. Bu ders uzun bir ders olacak bu arada. Hemen toplama fonksiyonumuzu yazıyoruz. Şimdi self bu, other bu. Şimdi self, bakın other'da da bir şeyler çıkmıyor ama self'te çıkıyor mu?
Self ile işimiz kolay. Şimdi yapacağımız şey şu. Bu bir tane saat önce o saatte bizim için şey olacak mesela. Ne diyor ismi ya, ne olacak? Olacak. Heh, bir tane time nesnesi dönünce o time nesnesi de bunun ikisinin toplamında oluşan bir değer olacak. Hemen onu oluşturacağım. Şimdi peki ne olacak bu? Hemen yazmaya başlıyoruz. Şimdi öncelikle dk diye bir değişken oluşturacağım. Buraya self nokta dakika artı other yani diye other nokta dakika, ikisinin dakikasını toplayacağız. Ben return de dakika desem ne olur? Hemen deneyeyim isterseniz. Ne olur? Bir deneyelim. Print saat 1 artı saat 2. 30 döndürdü. 10 ile 20'nin toplamı 30. Güzel. Bir de saat diyelim. Kısaltması olsun. Self saat artı other nokta saat. Sen none döndürmedi değil mi? Bu sefer de return saati döndürelim. Oldu 12, tamam. E bitmiş gibi geldi. Saat nokta dakika. Burada bu kadar basit yani. Nerede? Dakika. 12.30 yazdı. Peki çok basitti. Ama bir hata var aslında. Peki nasıl bir hata? Hemen şöyle göster. O saati 23 yapıyorum. Bunu da 50 yapıyorum. Şimdi 25.70'te böyle bir saat var mı sizce? Yok. Yok. Burada şöyle bir şey yapacağız. Hazır mıyız? Burada diyeceğiz ki if dakika dk nerede? Büyüktür. Nerede? Dur. Büyüktür.
Büyüktür 60. 60'tan büyükse DK eksi eşittir 60. 60 çıkaracak. Mesela 70 ise bunu alacak. Ama burada bir tane while sokacağız. Çünkü 60'tan kat kat büyük olabilir. Bunu DK küçüktür 60'tan küçük olana kadar tekrarlayacağız. 60'tan çok fazla büyük olabilir. Yapıyoruz bunu. Ve her seferinde saati 1 saate 1 ekleyeceğiz. Saati de şurada oluşturmamız gerekiyor. Aynen şurada oluşturmamız gerekli saati. Aa, şimdi böyle saat artı eşittir 1. Bunun kaç olması aslında gerekiyor, ben size söyleyeyim mi? 0 0 1 saat 1'i saatin bir öbüründe 20 mi olması gerekiyor? Yok. 26 20'de 2 20 olması gerekiyor. Yani 2 20 2 10 2 10 geç olması gerekiyor. 2 10 geçe. Aynen. 2 10 geç olması gerekiyor. 2 10 geç olması gerekiyor. Bunu nasıl 2 10 geç yapacağız böyle. Şimdi bunu da yaptıktan sonra böylece her seferinde 1 ekleyecek ve olacak saatimize. Sonra diyeceğiz if saat büyüktür 23 mü? Aynen öyle. 23'ten büyükse. Mi? Yok ya. Dur bir dakika. 60 olabilir mi? 60 da olamaz bu. Eşit ya da büyük veya eşitse diyeceğiz. 60'tan küçük olana kadar bu 23'ten 23'e işte büyük aynı şekilde büyük veya eşitse 24 mü? Aynen 24. Büyük veya eşitse Kopyalayacağız. Ctrl C. Ama değiştireceğiz bir iki şey var. Ctrl C. Bunu dakika yerine saat yapacağız. Şurayı birazcık değiştireceğiz. Burayı 60 yerine 24 yapacağız. Burayı da saat eksi eşittir 24 diyeceğiz. Aynen 24 diyeceğiz. Hazır mıyız? Deniyoruz. Niye yine böyle gördük? Bakalım şöyle bir. Niye yine aynı şey gördük? Niye biz yine aynı şey gördük ya? Topluyoruz ikisini, tamam. 60'tan büyük mü? Evet, büyük. Tekrar çalıştıralım. Aşağı. Tekrar çalışıyoruz. 70, 25, 70. Niye? Dakika 60'tan büyük mü? Büyük. Dakika büyüktür 60 mı? Evet. Dakika 60'tan küçük olana kadar tekrarla. Ha, şu. Şimdi şurası yanlış olmuş. Buraya büyük diyeceğiz. Aynen öyle. Tamam, oldu. Bakın. Dakika 60'tan büyük. Şey yaptık, tamam. Şimdi olması gerekiyor. 2'yi 10 geçecek. Çok güzel yaptık. Şimdi çıkartma yapalım. Çıkartma sub da hatırlarsanız. Def sub diyeceğiz bu sefer. Sub. Tamam. Aynı şey. Hatta çıkartmayı yapmayayım. Video uzamasın. Çıkartmada yine aynı şekilde. Yani şurada işaretleri değiştirerek falan filan. Siz onları yaparsanız size güveniyorum. Ben şimdi öbür gerekli şeylerden biri olan string'e geçeceğim. Şimdi ben böyle saat 1 yazdığım zaman böyle bir şey yazıyor. Ben bunu yazması yerine şunu silelim.
Adı saat olsun. Böyle yazması yerine böyle bir şey yazması gerekiyor. Şu anki saat nokta şunu yazması istiyorum. Ya ben illa saat nokta time demek zorunda olmayayım. İlla bunu yazmak zorunda olmayayım. Ben böyle yazdığım zaman da 23.50'yi görebileyim. Ben bunu istiyorum. Bunu yapan metodumuzun ismi string. Çıkartmayı, çarpmayı, bölmeyi nasıl yaparsınız? Peki çıkartmayı, çarpmayı, bölmeyi şeyini nasıl öğreneceğim derseniz yapmanız gereken şey çok kadar basit. Bakın print diyecek. Buraya 5 eksi 9 yazacaksınız mesela. Öğrenmeniz gereken işaret neyse onu yazacaksınız. Buraya CTRL ile tıklayacaksınız. Şuraya. Göz gibi ne diyor? Sub diyor şurada gördüğünüz gibi. Şurada sub diyor fark et. CTRL Z. Şurada fark ettiğiniz gibi sub yazıyor. Sub yazdığı için sub. Mesela şu olsaydı neymiş mesela bakalım ben. True değilmiş bu. İki tane bundan neymiş? Floor değilmiş. Çarpı neymiş? Mul olması gerekiyor. Mulmuş. İki tane bundan neymiş? Böyle polmuş. Hepsi teker teker böyle bakarsınız siz artık. Yapacağınız zaman. Eklemesi size kalmış artık onun. Şimdi def string. Peki string metodunu oluşturacağız. Aynı şekilde nasıl? Bunu yapan metodumuz bizim string. Peki string'i nasıl yazacağız? Şöyle yazalım. String. Çok güzel yazdık. Bu ne? Hadi yanlış bastık. Tamam, string yazdık. Peki bu string bize ne yazacak? Time return self nokta time self nokta time. Bu kadar basit şimdi iyi. Göz gibi 23.50'yi de gördük. Evet. Çıkartma, çarpma, toplama artık onu siz yaparsınız. Birazdan bu uzatmak istemiyorum. Görüşürüz. Bay bay.